Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şu anda ekranda çıkan abone ol animasyonunun aynısı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. Arkadaşlar öncelikle bize iki tane program lazım. Bunlardan birisi Camtasia Studio 9, diğeri Adobe Photoshop programı. Bu programlar sizlerde yok ise full ücretsiz son sürümü nasıl indirilir bunun hakkında bir videom var. Şurada onu izleyebilirsiniz. Şu anda kartlarda da çıkıyor zaten. Video Camtasia Studio'nun nasıl indirildiğini anlatıyor ama önceki videom yani Adobe Photoshop videosu telif yemişti. Bu yüzden dolayı bunun da linkini aynı videonun yorumlar kısmına sabitledim. Buradan Adobe Photoshop'u da indirebilirsiniz. Şu anda iki programda sizde varsayarak bu işlemlerin hepsini gösteriyorum. Öncelikle bizlere şu profil resmimiz lazım. Bunun için kanalı özelleştir kısmına giriyoruz. Buradan markalama kısmına geliyorum ve şu fotoğrafıma sağ tık yapıp resmi farklı kaydet diyorum ve karşıma açılan pencereye şuradan kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda indirildi. Bu ilk indirmemiz gereken şeydi. İkinci indirmemiz gereken şey ise şurada bakın bir abone ol animasyonu videosu var. Onu da size açıklamada linkini verdim. Giriyorsunuz oraya ve karşınıza bu ekran gelecek. Burada 5 saniye bekleyip dosyayı indir dediğinizde zaten hemen bakın göstereyim hatta. Dosyayı indir diyorum, hemen indiriyor. Bu işlemler bu kadardı. Şimdi Photoshop programına girelim ve fotoğrafımızı daire şekline getirelim. Evet arkadaşlar, Photoshop programına girdik. Sol tarafta aç butonuna basıyorum. Karşıma şurası geliyor. Buradan profil resmimi aç diyorum ve açıldı. Burada öncelikle yapmam gereken şey sol alt tarafta katmanlar kısmı var. Buradan şu kilit butonunu kaldırıyorum ki daha rahat şeyler yapabilelim. Yoksa çoğu şeye izin vermiyor. Daha sonra yapmamız gereken şey ise sol üst köşede bakın şurada oval işaretleme aracını alıyorum. Ve şurada ayrıntılı bir şekilde bunu oval hale getiriyorum bu fotoğrafımı. Şimdi şöyle hemen hızlıca yapmam gerekiyor. Evet, diyelim siz istediğiniz gibi yaptınız. Daha sonrasında CTRL tuşuyla yani kontrol tuşuyla J'ye aynı anda basıyorsunuz. Şu anda zaten ekranda çıkmıştır nasıl yapacağınız hakkında. Sağ alt tarafa geliyorsunuz. Katmanlar kısmına yine bu sefer 0 olan katmanı, katman 0'ı delete tuşuyla siliyorsunuz ve gördüğünüz gibi şu anda fotoğraf oval. Daha sonra sol üst köşede dosya var. Oradan farklı kaydete geliyorum. Dosya adını değiştirmeniz gerekiyor çünkü aynı isim diğer fotoğrafta da var. O yüzden şimdi hemen 1 2 3 1 2 3 yaptım dosyanın adını. Kayıt türü ise sizde Photoshop seçili olabilir. Bunu PNG olarak ayarlıyorsunuz ve kaydet diyorsunuz. Karşınıza gelen şu kısma da tamam dediğinizde fotoğraf kayıt oluyor. Artık Photoshop programıyla da işimiz kalmadı. Kapatabiliriz. Şu anda gösterdiğim her şeyi yaptığınızı varsayıyorum. Bakın şu arada zaten fotoğrafımız daire şeklinde. Bu videoyu da indirdiniz. Sizlere açıklamada vermiştim. Bunu artık silebilirsiniz isterseniz. Şimdi yapmamız gereken şey ise Camtasia Studio 9 programına girmek. Evet arkadaşlar, bakın Camtasia programımız da açıldı. Şimdi isterseniz şurada import medyadan lazım olan şeyleri atabilirsiniz. İsterseniz de şu şekilde ikisini seçip buraya atabilirsiniz. Aynı şey oluyor zaten. Daha sonrasında şu abone ol animasyonunu ilk kısmına getiriyorum. Yani birinci timeline'a. Daha sonrasında da şu zoom kısmı var bakın. Şurada küçültüp büyütüyorsunuz şu videoyu. Onu en sona getiriyorum daha rahat çalışabilelim diye. Sonra oynatıyorum videoyu. Bakın 1 saniye 11 salise kısmında. Yani daha şu el çıkmadan, bakın şurada bir el çıkıyor, hatta göstereyim. O çıkmadan tam önce. Yani siz de aynı saniyede yapın. 1 saniye 11 salise kısmı. Bunları yaptıktan sonra da şu videoyu seçiyorsunuz. Sol tık yapıp sonra sağ tık yapıyorsunuz ve alttan 3. yani şurada Shift artı E var zaten. Onu tıklıyorsunuz. Burada 1 yazıyor bakın, onu 3 yapıp ok diyorsunuz. Bunu da yaptıktan sonra tekrar videoyu seçiyoruz. Sol tıkla. İmleci hiç hareket ettirmiyorsunuz. Yine 0,1 saniye 11 salise kısmında kalacak. S tuşuna basıyorsunuz. Sonra şu kısmı, yani şunu delete tuşuyla siliyorsunuz. Bu kısım kalıyor. Bunu da en başa çekiyorsunuz tekrar. Şimdi bakın arkadaşlar, bizim videomuz artık şuraya kadar bir animasyon almadı. Daha sonrasında zaten el gelecek. Şimdi öncelikle fotoğrafımızı alacağız ve şuraya getireceğiz. Bakın ikinci timeline'ımı alıyorum. Bunu biraz küçültmem gerekiyor. Her taraftan eşit bir şekilde küçülmesi için de kontrol tuşuna, yani CTRL tuşuna basılı tutup köşeden biraz ayarlamalarımı yapıyorum şu şekilde. Şöyle biraz küçülteceğim. Evet, şu boylar iyidir diye düşünüyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Sonrasında bir isim yazmam lazım buraya. Bir kanal ismini yazmam lazım. Bu arada yazı yazmak için araç gereçler var. Medyanın altında oraya tıklıyorum bir kere. Bakın karşıma şurası geliyor. Şuradan herhangi bir yazı aracını alıyorum. Şunu alabilirsiniz. Bunu da 3. timeline kısmına getiriyorum ve buraya kanal ismimizi yazıyoruz. Kanal ismini yazdıktan sonra şu yazının hepsini seçip siyah renk yapıyorum. Siz farklı bir renkte yapabilirsiniz ama şu beyazın üzerinde gözüksün. Aslında şurada isterseniz fontunu değiştirebilirsiniz. Kalınlığını veya inceliğini ayarlayabilirsiniz. Onların hepsi size kalmış. Ben şu anda onlarla uğraşmayacağım. Ve şu yazıyı da biraz küçültmem gerekiyor. Onu da yine şu şekilde küçültebilirim. Hatta şu yazıyı seçip şuradan bakın boyut var. Oradan küçültüyorum biraz. Oldu herhalde. Biraz büyük oldu. Biraz daha küçülteceğim şimdi. Evet, şu şekilde yazımı da ayarladım. Şimdi yapmam gereken diğer iş şu zoom kısmı zaten vardı. Onu biraz küçülteceğim. Şu ikisini şu şekilde seçiyorum ve diğer videoyla aynı eşitliğe getiriyorum. Hepsinin aynı hizada olması gerekiyor. Bütün her şeyi şu şekilde seçip şöyle yeşil yerden tutup aşağı doğru getirmek. Yani şu animasyon çıktığı yer tam aşağıya gelecek, görünmeyecek. Sonrasında şurada %76 yazıyor. Oraya giriyorsunuz. Proje ayarları var en altta. Onu seçip şuradan rengini değiştireceğiz. Şu aracı alıyorsunuz ve şu yeşilin üstüne getirdiğinizde tamam dediğinizde iş bitiyor burada ilk olarak. Sonrasında animasyon kısmına giriyorum. Şuradan bakın animasyon var. Bu arada custom'ı alıyorum. Şöyle bütün hepsini aynı anda atıyorum. Zaten hepsi seçiliydi. Hepsinin seçili olması lazım. Aynı anda seçili olması lazım. Seçmeyi bilmeyenler için de şöyle tutup seçebiliyorsunuz. Şimdi yapmam gereken iş hiçbir şeyi ellemeden şu yeşili tutup tekrar bunu yukarı doğru getirmek. Şöyle tam oturuyor zaten. Gördüğünüz gibi. Bakalım oldu mu? Oynatıyorum videoyu. Bakın şu anda bu şekilde çıktı. Bizim için şu kısım şu anlık yeterli. Daha sonra yapmamız gereken şey de şu imleci animasyonun bittiği ilk kısma götürüp tam da dibine götürmeyin. Hepsi seçili oluyor. Seçmeyi bilmeyenler için tekrar gösteriyorum. Bakın şöyle mouse'u sol klik yapıp şöyle hepsini seçebilirsiniz. Ya da isterseniz CTRL tuşuyla hepsini tek tek şöyle seçebilirsiniz. Aynı şey. Bunları yaptım. İmleçte 1 saniye 02 salise kısmında ya da siz isterseniz biraz daha geriye veya ileriye götürebilirsiniz. S tuşuna basıyorum. Tekrar şu taraftaki bütün videoları seçiyorum. Artık şurasıyla işim kalmadı. İmleci bakın şurada bir çizgi oluştu. Tam şurada, hatta saniyesini de size söyleyeyim. Tam 3 saniyede. Tam 3 saniyede tekrar S tuşuna basıp hepsini şöyle seçip ortadakilerin hepsini delete tuşuna basıp siliyorum. Sonra şunu şöyle en başa götürüyorum. Bakın videoya tekrar bakalım. Evet, şurada bir işlem daha yapmamız gerekiyor ikinci olarak. İkinci işlemi de şöyle şu el tam gittiği anda, yani saniyesi 3 saniye 19 salise kısmında. Tekrar şöyle sadece videoyu seçiyorum. Sadece en alttaki videoyu, yani timeline 1'deki videoyu seçiyorum. Sağ klik yapıp yine alttan 3. yani şu shift artıya tıklıyorum. Burada yine şu 1 olan sayıyı 3 yapıyorum. Tamama tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şurası yine ayrıldı. Şu iki yani yazıyla profil resminde yine tekrardan şöyle videoya hizalıyorum. Hepsi yine aynı hizada olacak. Yine imleci ellemiyorum. İmleç aynı yerinde kalıyor. Şöyle hepsini seçiyorum. Dediğim gibi şurası işimiz yok bu tarafla. Orayı seçmiyorsunuz. Sadece şu kısmı seçiyorsunuz. Ve custom aracını şöyle tam ucuna getiriyorsunuz imlecin. Şöyle bakın tam ucunda olacak. Sonra hiçbir şey ellemeden tekrar şu yeşil ekrandan tutup aşağı doğru getiriyorsunuz. Bakalım şimdi videomuza.
Tıkladı ve gitti. Tekrar hepsi birlikte gitti. Artık şu animasyon bittikten sonrasını S'ye basıp şu kısmın tamamını seçip delete tuşuna basıp silebilirsiniz. Şimdi bunların hepsini yaptık. Biz bunu nasıl kaydedeceğiz? Şu sağ üst köşede kaydetme yeri var. Şöyle yeşil. Local Wi-Fi'ye giriyorum. Buradan MP4 1080p'yi seçiyorum ve ileri diyorum. Buradan isterseniz bir isim verebilirsiniz. Şu hemen şöyle animasyon diyorum ve son butonuna bastıktan sonra artık videomuz kayıt oluyor. Kaydolduktan sonra da bir kere izleyelim. Zaten otomatik olarak açılıyor. Bakın şu anda gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Arkadaşlar sorunsuz bir şekilde çalışıyor dedim de bakın şöyle bir kırpılma gibi bir şey oluyor fark ettiyseniz, bakın şu. Onun sorunsuz olması için tekrar gelin şuraya ve şu animasyonun bittiği yerde animasyonu kesmeyin ama şu kırmızıyı şöyle tutup bir kısmını çekin şu tarafa doğru ve Ctrl X tuşuna basın. CTRL X. Şimdi bakın render alalım. Aynı şekilde her şeyi aynı yapıyorum. Son diyorum. Bakın şimdi daha sorunsuz çalışıyor. Bunu şimdi fark ettim. Bakın şu anda o kırpılma gibi bir şey olmadı. Hatta isterseniz videoyu baştan oynatayım. Bakın o kırpılma olmuyor. Şu anda daha düzgün oldu animasyonumuz. Bunu da yeni fark ettim. Bu ve bunun gibi videoları kaçırmamak için aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.